Merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldiniz. Önünüzdeki kaynaklardan sizin için en kritik bilgileri damıtmaya çalışacağız yine. Bugün masamızda Pozitif Ofis var. Hani şu iş süreçlerinizi yönetmenize yardımcı olan E R P yazılımlarından biri. Ekim iki bin yirmi beş geliştirmelerine bakıyoruz. Elimizdeki temel kaynak da firmanın kendi yayınladığı resmi bülten, yani en taze, en birinci elden bilgilerle. Neler yeni, neler iyileştirilmiş birlikte göreceğiz.
Resmi Ekim iki bin yirmi beş bülteni. Bizim buradaki amacımız da aslında bu E R P yazılımındaki yenilikler, düzeltmeler, hatta şirketin biraz gelecek vizyonu, bunları sizin için olabildiğince netleştirmek, özellikle hani sizin iş akışlarınızı nasıl etkiler ona odaklanacağız.
Harika. O zaman hazırsak şöyle bir dalalım bakalım bültenin satır aralarına.
Evet, kesinlikle. Şöyle bir bakınca bültene Pozitif Ofis'in iki alanda bayağı bir vites yükselttiğini görüyoruz sanki. Birincisi finansal işlemlerin, özellikle bankalarla entegrasyonu. İkincisi de genel olarak kullanıcıların işlerini daha hızlı, daha verimli yapmasını sağlayacak şeyler.
Hmm.
Bu pakette yepyeni modüller var, mevcut özelliklerde iyileştirmeler var, bazı can sıkıcı hatalar giderilmiş ve tabii şirketin yol haritası da var. Yani bayağı dolu bir güncelleme.
O zaman hemen yeni özellikler ve güncellemelerle başlayalım mı? Bültenin böyle en başa koyduğu, en çok vurguladığı yenilik, online banka modülü.
Hı hı.
Yayınlanmış olması önemli tabii. Ama daha da dikkat çekici olan şey diyor, A P I hizmeti veren, yani bankaların yazılımlarla güvenli konuşmasını sağlayan arayüzler, tüm bankalarla entegre çalışabiliyormuş.
Evet, bu bayağı iddialı ve önemli bir adım aslında. Düşünün, artık bütün banka hesaplarınızın güncel bakiyelerini, detaylı hesap hareketlerini falan Pozitif Ofis içinden tek bir yerden anlık görebiliyorsunuz. Eskiden ne yapıyorduk? Her bankanın sitesine ayrı ayrı gir, kontrol et. Şimdi hepsi tek ekranda.
Sadece görmekte de kalmıyor sanırım, değil mi? Dekont detaylarına da ulaşılabiliyor denmiş.
Aynen öyle. Sadece özet bilgi değil, dekontun içine kadar inme imkanı var.
İşte burası bence işin rengini değiştiriyor. Bu dekontlar sadece listelenmiyor, doğrudan cari hesaplarla, yani sistemdeki müşteri, tedarikçi hesaplarıyla eşleştirilebiliyor.
Hatta Pozitif Ofis içindeki kendi tanımladığınız yerel banka hesaplarıyla da entegrasyonu varmış. Yani gelen bir E F T hangi müşteriden, hangi faturaya istinaden geldi, bunu sistemde görmek. Evet, çok daha kolaylaşıyor. Kesinlikle, hatta toplu dekont entegrasyonu ve mobil kullanım desteği de var deniyor.
Hı hı.
Burada asıl hani büyüleyici olan şey bence Finansal verilerin sadece böyle izlenir olmaktan çıkıp aktif olarak iş süreçlerine entegre edilmesi.
Hı.
Bu ne demek? Bir kere nakit akışı yönetimi çok daha gerçek zamanlı, daha doğru hale geliyor sizin için.
Hı hı.
Muhasebe tarafı için düşünün, dekontları tek tek elle işlemek yerine otomatik eşleştirme müthiş bir zaman tasarrufu, hata oranı da azalır tabii.
Kesinlikle.
Mobil destek de zaten hani günümüzün olmazsa olmazı, yoldayken bile finansal durumu bir görmek, belki anlık bir karar almak, bu büyük avantaj sahadaki ekipler için, yöneticiler için falan.
Hı hı. Gerçekten finansal yönetimi bayağı bir kolaylaştıracak gibi duruyor. Peki, bültende bahsedilen bir diğer büyük yenilik hesap kapatma özelliği. Bu tam olarak ne işe yarıyor?
Bir cari karta müşteri veya tedarikçi diyelim ait alış ve satış belgelerini, yani faturaları falan, onlarla ilgili ödeme ve tahsilat belgeleriyle toplu olarak eşleştirmeye yarıyormuş.
Aha. Yani aslında şunu sağlıyor, artık hangi faturanın ödendiğini, hangi tahsilatın hangi faturayı kapattığını sistem üzerinden çok daha net, çok daha kolay takip edebileceksiniz.
Hı.
Belki eskiden bunu Excel'de falan tutuyordunuz veya manuel takip ediyordunuz. Şimdi yazılım içinde daha otomatik hale geliyor bu işlem.
Evet, o manuel takip bayağı yorucu olabiliyor.
Kesinlikle. Bunun en büyük faydası ne? Hangi faturaların vadesi geçmiş, kimden ne alacağınız var, kime ne borcunuz var, net bir şekilde görüyorsunuz ve geciken işlemleri hemen fark ediyorsunuz.
Hmm. Özellik listesine bakıyorum da bayağı detaylı, tek tuşlu otomatik hesap kapatma gibi şeyler var, pratik görünüyor.
Evet.
Ee, ayrıca satış belgelerini, tahsilat belgelerini toplu eşleştirme, toplu alış belgelerini, ödeme belgelerini toplu eşleştirme gibi seçenekler de sunulmuş.
Evet, esneklik sağlamışlar.
Hatta çok spesifik bir şey dikkatimi çekti. Barter kapatma özelliği bile eklenmiş. <laughs> Bu ilginç.
Evet, o ilginç bir detay. Demek ki mal veya hizmet takası yapan firmaları da düşünmüşler. Bu tür özel durumlar için bile bir mekanizma var. Bu özellikleri biraz daha geniş bir çerçeveye oturtursak, temel hedef aslında alacak ve borç takibini mümkün olduğunca otomatikleştirmek, basitleştirmek. Otomatik vade farkı faturası oluşturma yeteneği de bu otomasyonun bir parçası gibi duruyor. Geciken ödemelere vade farkı hesaplayıp fatura kesmek genelde zaman alır ya. İşte onu da kolaylaştırmışlar. Ve tabii vadesi geçen tüm belgelerin tek bir ekranda listelenmesi. Bu finansal kontrolü müthiş güçlendirir. Yani işletmenizin o finansal sağlığını anlık, çok daha az eforla izleme imkanı veriyor bu araçlar. Muhasebe ve finansın yükünü hafifleteceği kesin gibi.
Hmm. Yeni özellikler tamam heyecan verici ama bir de mevcut sistemi daha pürüzsüz hale getiren o cila kısmı var değil mi? O da önemli. Şimdi bültenin düzeltmeler ve iyileştirmeler bölümüne geçelim.
Çeşitli iyileştirmeler yapıldı diyor genel olarak. Mesela C S teraziler, hani şu yaygın elektronik tartılar.
Hmm.
Onlara veri gönderimi konusunda bir gelişme varmış. Artık birden fazla teraziye aynı anda veri göndermek mümkünmüş.
Evet, bu özellikle çok sayıda terazisi olan işletmeler için, mesela marketler, üretim yerleri için önemli bir verimlilik artışı demek. Düşünün, yeni bir ürün eklediniz ya da fiyatı güncellediniz, tek seferde tık diye bütün terazilere gönderebilmek. Hem manuel işi azaltır, hem hatayı önler.
Aynı bölümde terazi gönderim sihirbazı arayüzünün de iyileştirildiği belirtilmiş.
Evet, o da kullanıcı deneyimini direkt etkiler. Daha kolay, daha anlaşılır bir arayüzle işlemler hızlanır. Bir diğer önemli performans iyileştirmesi de şu. Arayüzün ilk yükleme hızı artmış. Yani yazılımın açılışı hızlanmış. Bu da özellikle yoğun günlerde kullanıcıların zamanından tasarruf demek. Genel memnuniyeti artırır. Beklemek sıkıcıdır çünkü.
Doğru. Pratik iyileştirmeler de var. Mesela hızlı satış ekranı var ya, oradan ayrılmadan direkt yeni bir stok kartı oluşturulabiliyormuş artık.
Ha, bu çok iyi işte. Kasada ya da satış anında yeni bir ürün geldi, işlemi durdurmadan hemen kartını açıp devam edebiliyorsunuz. Çok pratik.
Bir de teklif, sipariş, irsaliye, fatura gibi belgelerin satır listesine yeni bir sütun eklenmiş. Satır eklenme tarihi. Küçük gibi duruyor ama.
Ama çok önemli. Kesinlikle önemli. O satır eklenme tarihi sütunu, geriye dönük bir şey incelediğinizde veya bir anlaşmazlık olduğunda falan resmen hayat kurtarabilir.
Hmm. Bir belgedeki o belirli kalem tam olarak ne zaman eklenmiş, saniyesinde görmek, denetimleri, müşteri sorgularını yanıtlamayı çok kolaylaştırır.
Bir de şu var, yeni stok kartı oluştururken fiyat adları artık bir iki üç gibi değil de sizin tanımladığınız varsayılanlardan geliyormuş. Peşin fiyat, vadeli fiyat gibi. Evet, o da küçük ama iş akışını düzenleyen bir detay. Kullanıcının her seferinde onu değiştirmesi gerekmez, daha akıcı olur. Biraz daha teknik tarafa bakarsak, yeni X S L T motoruna, bu hani raporların, faturaların falan görünümünü özelleştirmeye yarayan teknoloji, Pozitif Ofis'e özel metotlar eklenmiş. Detayları topluluk sayfalarında varmış. Bu ne anlama geliyor? Yazılım, özellikle raporlama ve belge tasarımı konusunda daha esnek, daha güçlü hale gelmiş. Özel ihtiyaçlara daha iyi cevap verebilir demek.
İyileştirmeler güzel. Bir de tabii her güncellemede olduğu gibi giderilen hatalar var. Tespit edilen hatalar giderildi başlığı altında toplamışlar. Ee, mesela seri numaralı emtia içeren belgeler, hani şu tek tek takibi gereken garantili falan ürünler, onları kopyalarken bir sorun oluyormuş, o düzeltilmiş.
Bu önemli bir düzeltme. Özellikle seri no takibi kritik olan sektörlerde, elektronikte falan ciddi sorun yaratabilirdi bu hata. İyi olmuş düzeltilmesi.
Bir diğer kritik hata düzeltmesi de belgelerde teklif, sipariş, fatura gibi bazen mükerrer satır ekleme hatası oluyormuş. Bu fark edilmezse stok kayıtlarında, fatura tutarlarında falan yanlışlıklara yol açabilir. Veri bütünlüğü için bu hatanın giderilmesi çok değerli.
Kullanıcı deneyimini etkileyen başka düzeltmeler de görüyorum. Hızlı satır özelliğiyle açılan stok seçim penceresinde önceki aramadan kalan filtrelerin temizlenmemesi sorunu çözülmüş.
Evet, o can sıkıcı olabilir. Sürekli eski filtreyi temizlemekle uğraşmak.
Ayrıca stok içe aktar özelliğinde K D V grubu ve oranının bazen aktarılmaması hatası da düzeltilmiş. Toplu veri girerken bu tür şeyler baş ağrıtabilir. Aynen. Bir de gelen e-fatura ekranındaki stok seçiminde bir hata varmış ve yeni cari kart açarken varsayılan firma tipiyle ilgili bir problem. Onlar da giderilmiş.
Hı hı. Bütün bu hata düzeltmelerini bir araya getirince aslında şu anlama geliyor. Yazılım genel olarak daha stabil, daha güvenilir çalışıyor.
Hı hı.
Günlük kullanımda o beklenmedik aksaklıkların azalması, iş akışlarınızın kesintiye uğramaması demek. Bu da kullanıcı güvenini artırır tabii.
Peki, düzeltmeler tamam. Geleceğe bakalım biraz. Pozitif Ofis'in yakın vadedeki planları ne? Bülten, gelecek planlar ve yol haritası başlığı altında bayağı iddialı bir projeden söz ediyor.
Yepyeni bir rapor merkezi modülü geliştirilecekmiş. Şunu belirtiyorlar, mevcut durumda her modülün kendi raporlama yetenekleri var ve bu çoğu zaman yüzde doksan dokuz diyorlar yetiyor ama
Ha. Ama çok özel veya karmaşık raporlama taleplerinde bazen yetersiz kalabiliyormuş. Hı. Bu ilginç bir nokta. Demek ki standart raporlar genelde iş görse de bazı işletmelerin çok daha spesifik analizlere, belki farklı veri kaynaklarını birleştiren özel raporlara ihtiyacı oluyor. İşte bu yeni rapor modülü tam da bu ihtiyaca yönelik tasarlanıyor anlaşılan. Hedefleri de firmaya özel raporların çok daha hızlı, daha kolay hazırlanabilmesi.
Dikkat çekici bir detay var, bu yeni modül açık kaynak kodlu olacakmış.
Evet, bu önemli. Açık kaynak olması demek topluluğun gelişimine katkı sunabilmesi, daha şeffaf olması ve belki uzun vadede özelleştirme maliyetlerini düşürmesi anlamına gelebilir. Ayrıca eski rapor modülüne göre yüzde kırka varan bir performans artışı da vaat ediliyor. Bu da iddialı.
Hedef tarih olarak ne vermişler?
iki bin yirmi beşin son çeyreği diyorlar kullanıma sunmak için.
Hmm, açık kaynak ve performans artışı, bayağı iddialı hedefler. Planlar burada bitmiyor galiba.
Hı hı. Bu yeni modülün ilk versiyonu çıktıktan sonra rapor çıktılarını o X S L T formatındaki şablonları doğrudan uygulama içinden görsel bir araçla tasarlayabileceğiniz bir şey daha geliştirmeyi planlıyorlarmış.
Evet, bu da çok önemli. Yani teknik bilgisi çok olmayan kullanıcılar bile sürükle bırak gibi yöntemlerle belki kendi rapor tasarımlarını yapabilecekler.
Hı hı. Bu, raporlama konusunda ciddi bir esneklik artışı demek. Tamamen kendi istediğiniz gibi raporlar tasarlayabilmek.
Kesinlikle.
Bu durum akla şu soruyu getiriyor tabii. Bu yeni rapor merkezi, standart raporların ötesinde sizin işletmeniz için ne gibi benzersiz analizler, ne gibi içgörüler sağlayabilir acaba?
Aynen öyle. Belki de farklı modüllerden verileri, satış, stok, finans bir araya getirip daha önce görmediğiniz bağlantıları, trendleri ortaya çıkaracak raporlar tasarlayabileceksiniz. Özellikle sizin işinize özel o kritik performans göstergelerine, K P I'leri takip etmek için tamamen size özel dashboardlar, raporlar yaratma imkanı doğabilir. Bu da hani veri odaklı karar verme süreçlerinizi gerçekten bir üst seviyeye taşıyabilir. Potansiyel büyük.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Pozitif Ofis'in Ekim iki bin yirmi beş güncellemesi bayağı bir dolu görünüyor. Ana başlıklar neydi? Birincisi, tüm bankalarla entegre, güçlü bir online banka modülü, finansal işlemlerde büyük kolaylık sağlıyor.
Evet.
İkincisi, fatura ve ödemeleri eşleştirmeyi otomatikleştiren hesap kapatma özelliği, alacak borç takibini kolaylaştırıyor.
Kesinlikle.
Üçüncüsü, kullanıcı arayüzünden performansa, pratik kısa yollardan terazi entegrasyonuna kadar bir sürü irili ufaklı iyileştirme ve tabii yazılımı daha stabil yapan hata düzeltmeleri.
Hı hı.
Ve son olarak da geleceğe yönelik iddialı bir plan. Açık kaynaklı, esnek, hızlı bir rapor merkezi modülü. Peki, tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor?
Hı. Yani özetle şunu görüyoruz. Pozitif Ofis, temel finansal süreçleri otomatikleştirmeye, kullanıcı verimliliğini arttırmaya ve özellikle raporlama tarafında çok daha fazla esneklik sunmaya odaklanmış durumda.
Hı hı.
Bu güncellemeler bir bütün olarak bakıldığında sizin için yazılımın genel verimliliğini ve finansal operasyonlar üzerindeki kontrolünüzü arttırmayı vaat ediyor.
Hı hı.
Özellikle online banka modülü ve hesap kapatma gibi ana yenilikler günlük iş akışlarınızda somut, elle tutulur bir fark yaratabilir. Zaman alan manuel işleri azaltır, hata riskini düşürür.
Doğru.
O irili ufaklı iyileştirmeler ve hata düzeltmeleri de yazılımın daha akıcı, daha sorunsuz çalışmasını sağlar, genel kullanıcı deneyimini yukarı çeker. Geleceğe yönelik rapor merkezi planı ise verilerinizi sadece biriktirmekle kalmayıp onlardan daha derin, size özel anlamlar çıkarmanız için bir kapı aralıyor gibi duruyor. Bu da stratejik kararlarınız için çok değerli olabilir.
Firma bültende bir not düşmüş, kullanıcı geri bildirimleri değerli diyorlar ve Ar Ge birimine dev at pozitif ofis nokta com nokta tr adresinden ulaşılabilirmiş.
Yani eğer bu güncellemelerle ilgili fikirleriniz, önerileriniz varsa doğrudan iletebilirsiniz.
Bu önemli bir detay, kullanıcıyı dinlediklerini gösteriyor.
Ayrıca bloglarında sadece bu ayın değil, geçmiş ayların geliştirmeleri, veri güvenliği, e-imza gibi başka konularda da yazılar olduğunu belirtmişler. Belki onlara da bir göz atmak istersiniz.
Son olarak, belki üzerinde biraz daha düşünebileceğimiz bir nokta bırakalım mı? Bülten diyor ki, geliştirilecek rapor merkezi açık kaynak olacak ve ileride uygulama içi tasarım aracı gelecek. Bu, yazılımın bir parçasının daha şeffaf, daha kullanıcı tarafından şekillendirilebilir hale gelmesi demek. Bu eğilimi düşünerek şu soruyu sorabiliriz. Günümüzdeki iş yazılımları, özellikle E R P gibi karmaşık sistemler, başka hangi alanlarda acaba benzer şekilde kullanıcı odaklı özelleştirmelerden, açık kaynak bileşenlerden veya böyle modüler yaklaşımlardan en çok faydayı sağlayabilir? Belki iş akışı otomasyon motorları mı ya da belli sektörlere özel modüller mi veya belki yapay zeka destekli analiz araçları mı? Kullanıcıların kendi ihtiyaçlarına göre yazılımı ne kadar şekillendirebilmesi ideal?
İlginç bir soru.
Evet, bu gelecekte iş yazılımlarının nereye evrileceğini düşünürken akılda tutmaya değer bir konu olabilir.
Hmm. Bu kapsamlı değerlendirme için çok teşekkürler. Ve tabii dinlediğiniz için size de teşekkürler. Umarız Pozitif Ofis'in bu son geliştirmeleri hakkında net bir tablo çizebilmişizdir.
Bugünkü detaylı analizimiz bu kadardı. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.